Gençler selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört A Y T'de çıkmış bir olasılık sorusunu çözeceğiz. Şimdi bize diyor ki otobüs durağa geldiği anda Duru'nun durakta bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi otobüs yedi bölü on olasılıkla saat dokuz sıfır ikide, üç bölü on olasılıkla saat dokuz sıfır üçte geliyormuş. Şimdi dokuzda eve çıkan Duru'nun varması bu olasılıkla yüz saniye, bu olasılıkla yüz elli, bu olasılıkla iki yüz elli saniye. E yüz saniye dediğim bir dakika kırk saniye. Bu iki dakika otuz saniye oluyor. iki yüz elli saniye dediğimde dört dakika on saniye oluyor. Tamam. Şimdi bakalım. Ee, o zaman Duru'nun otobüsü yakalama olasılıklarına bakalım. Şimdi, e, yüz saniyede gelse hem dokuz sıfır ikideki hem de dokuz sıfır üçteki otobüse yetişiyor değil mi? O zaman yüz saniye gelme olasılığı bir bölü iki. E, otobüsün dokuz sıfır ikide gelme olasılığı da yedi bölü on oluyor. Ayrıyetten ayrı olay olduğu için topluyorum. Şimdi, e, bir bölü iki olasılıkla yüz kırk saniyede geliyor. Otobüste dokuz sıfır üçte gelsin. Diğer olasılıklara bakalım. iki buçuk dakikada geldiği durumda otobüsü yakalama olasılığına bakalım. iki buçuk dakikada geldiğinde üç bölü on olasılığım var. iki buçuk dakikada geldiğimde dokuz sıfır ikidekini kaçırıyor, dokuz sıfır üçtekini yakalıyor. Ha, o zaman dokuz sıfır üçteki olayı alacağız. Burası da üç bölü on olacak. E başka bir olasılığım var mı diye bakalım. dört dakikada geldiği olasılığı baktığımızda e, dok-, iki yüz elli saniyede geldiğinde ne bunu yakalayabiliyor ne bunu yakalayabiliyor. O zaman benim olasılıklarımın hepsi ne oldu? Bunlar oldu. Bunları toplayayım o zaman. Şu kesirleri çarptığımda yedi bölü yirmi yaptı. Burayı çarptığımda üç bölü yirmi yaptı. Burayı da baktığımda dokuz bölü yüz yaptı. E bunların ikisinin toplamı ne oldu? on bölü yirmi. Yani bir bölü iki oldu. E paydasını yüze eşitlemek için beş ile genişlettim. elli bölü yüz oldu. E bir de şurada dokuz bölü yüzüm vardı. Bunların hepsini de topladığımda cevabım ne oldu? elli dokuz bölü yüz olasılıkla bu otobüsü yakalar diye buldum.